Ümmetin hali ortadadır. Sorunun ne olduğunu hepimiz aslında net olarak görüyoruz. Hepsi aynı yere çıkar. Ne, nereye çıkıyor hepsi? Bildiğimizi zannetmemizden kaynaklanıyor. Ama bilmiyoruz. Cehaletten. Allah adına okumadığımızdan. Allah oku demiş, ezbere okuyor. Ben diyor Kur'an'ı okuyorum. Okumak o değil. Yaratan Rabbin adıyla okumak başka bir şeydir. Kendini oku dedi, insanı oku dedi. Önce kendini oku. İnsan olarak kendini oku. Yani insanı okuyacaksan, sen de insansan kendinden başlaman gerekir. Hadi söyle sen kimsin? Tabii sen kimsin? Kendini bir anlat. Ne kadar anlatabilirsin? Yani bilmiyorsa, Allah'ı bilmiyorsa, isimlerini bilmiyorsa, ef'alini, muamelesini bilmiyorsa, kendini de bilmiyor, anlatamaz. Kendimize bakıp kendimizi tanımamız gerekir. Evet, şurada Allah bana böyle bir muamelede bulundu. Yani böyle bir olay başıma geldi. Allah beni bununla imtihana tabi tuttu. Ben ne yaptım o anda? Ben de şunu şöyle şöyle yaptım. Bunu yaparken gönlümdeki hangi isme göre ya da hangi isimsizliğe göre, Allah'ın hangi ismi tecelli etmemişti de ben buna karşılık böyle yanlış yaptım deyip kendini anlaması gerekir. Bu durumda ne yapması lazım? Yaptığı yanlışa tövbe etmesi gerekir. İstiğfar etmesi gerekir. Gönlündeki mevcut olan o Allah'ın isminin üzerindeki perdeyi aralaması gerekir. Kendi kendine yapabiliyor mu? Yapamıyor. Yapsaydı zaten sorun olmazdı. Ne gerekiyor? Nefsi kim tezkiye ediyorsa bu iş onun işi. Onunla yapılması gerekir. İçimden feryat etmek geliyor. Ey kendini kaybetmiş insan kardeşlerim. Tek kelimeyle. Evet, kendimizi kaybetmişiz, kendimizi bulmamız lazım.